Değerli yurttaşlarımız, Cumhur İttifakı da altılı masada çözümsüzdür. Amerika'dan korkanlar da, Amerika'ya teslim olanlar da Türkiye'ye çözüm olamaz. Bize Amerika'dan korkmayacak bir hükümet lazım. H D P ile Hüdapar'ı meclise taşıyanlar arasında tercih yapmak zorunda değilsiniz. Borç dilenmek için bir taraf New York bankalarına koşuyor, bir taraf Londra bankalarına koşuyor. Bunlara mecbur değilsiniz. İşte bu yüzden meclise Doğu Perinçek ve Vatan Partisi lazım. Büyük Türk milleti, bugün önümüzdeki sorumluluk zor dönemden çıkma iradesini ortaya koymaktır. Türkiye dar bir boğazdan geçiyor. Ama Türkiye ne zaman sıkışsa Türk milletinin tarihten gelen zorluklarla mücadele birikimi devreye girer. Türk milletinin namuslu, cesur öncüleri tarih sahnesine çıkar. Bu sürece seyirci kalamazsınız. Sizi doğru programa çağırıyoruz. Vicdanınıza ve bilincinize sesleniyoruz. Bugün öncü tavır Vatan Partisi'ne oy vermek, Vatan Partisi'ni güçlendirmektir. Sizden beklediğimiz budur. Umut var, çözüm var. Türkiye bu süreçten en sonunda bir devrimle çıkacak. Vatan Partisi'ne verilen oylar bugün ve yarın gurur duyacağınız kahraman oylar olacak. Büyük Türk milleti, zorlukları aşmak için sizden yetki istiyoruz. Gelin meclisin havasını değiştirelim. Omuz verin, üreticilerin milli hükümetinin yolunu açalım. İktidar olmadan başardıklarımız ortada. Siz bir de bizi mecliste görün. Vatan Partisi meclise girerse Türkiye'nin kaderi değişir. Oy verin, Türkiye'nin kaderini değiştirelim. Milletvekili seçimlerinde oylar Vatan Partisi'ne. Sizlere güveniyoruz, saygıyla selamlıyoruz.